Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bu duyuru videosudur. Eğer böyle bungalov evine gidersem hani çok ümitlendirmeyeyim de sizi, beni yaklaştırmayayım. Ümitlendirmeyeyim de. Eğer gidersem tamam mı? İlk iş video çekmek. Orada. Hem de sürpriz bir konukla. Birlikte iki tane sürpriz bir konukla iki tane sürpriz bir konukla gideceğim. Orada eğleneceğim falan filan. De bilmem bilmem neydi falan. Arkadaşlar bence çok güzel eğleneceğiz. Hatta gece sabahlama videosu çekeceğim. Böyle herkes uyuduğunda, herkes uyuduğunda, Ebrar ablam falan, Miyase yengem, herkes uyuduğunda, iki tane kardeşlerim uyuduğunda ben bir odaya geçeceğim. Hatta geçmeyeceğim. Salonda size video çekeceğim. Hem bu Instagram'da hem de bu telefonda. Denize gireceğim falan edeceğim. Gece gece hem de. Hem de gece gece. Aa, doğru lan. Gece gece nasıl gireceğiz lan? Arkadaşlar kamerayı tutan yok. Bir şey yok. Kamerayı tutan yok. Bir şey yok. Hani öyle. Hani öyle. Eğer gidersek arkadaşlar direkt video çekmeye çalışacağım. İyi.
Yani direkt video çekmeye çalışacağım. Hatta orada güzel bir video gelmeye çalışacak. Siz de izlersiniz o videoyu. Uzun ya da kısa video, uzun versiyonu çekebilirim yani. Yani belki 15 saat 15 dakika çekebilirim ya da 30 dakika bile çekebilirim. Yani dur, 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 başka ne yapabilirim? Dur şimdi başka ne yapabilirim? Yani hani eğer o bungalova evine gidersem ki gideceğim. Orada çok güzel videolar gelmeye çalışacak. Siz de izlersiniz, edersiniz. Arkadaşlar hatta orada bir şarkı paylaşırım belki. Aha, o zaman hani şarkı paylaşacağım ya arkadaşlar. Hani şarkı paylaşacağım ya arkadaşlar. O zaman telefon hani şarkı paylaşacağım ya, o zaman telefon tutacağı böyle şeyimi de götürmem lazım. Böyle uzun kablolu şeyimi de, her şeyimi götürmem lazım. Sırf sizin için. Götüreceğim. Yani öyle işte. Öyle, öyle, öyle. Öyle işte arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlar yani. Eğer gelmeye çalışacak. Gelirse gelirsem Gelirse bütün oyunları oynayabilirim orada. Orada. Kardeşlerimle falan. Küçük kardeşlerim. Elisa'yla Nilay'la oynayabilirim. Orada. İki tane kardeşimin ismi. İsmi yani tabi Elisa ile Nilay beni kırmazsa, yani abilerini kırmazsa geleceğim. Abini diyeceğim ki Elisa, Nilay, hadi gel bir oyun oynayalım. Oyun oynayalım diyeceğim. Onlar da diyecek ki ikisi, abi ne oyunu ya Allah aşkına. Allah aşkına ne oyunu diyecek. Ben de bir şey oynayalım işte. Saklambaç falan derim. Derim öyle. Kandırırım çocukları. Nasıl? Hani bu oyunun uzun versiyonu gelebilir. Gelebilir arkadaşlar. Belki kısa versiyonu gelebilir. Belki uzun. Yani ne zaman gideceğimiz gitmeyeceğimiz belli değil arkadaşlar. İşte arkadaşlar eğer gidersek ananı eğer gidersek direkt video gelecek.
Yani direkt gelebilir. Öyle işte arkadaşlar. Arkadaşlar gelebilir, gelemeyebilirim. Yani belki büyük ihtimal gelir ya. Şi gelir ya büyük ihtimal. O beklenen video. Beklenen video gelir. Eğer gelmezse de iki tane kardeşlerimi zorla ikna ederek yaparım. Yaparım mesela. Yaparım. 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 Yani onlar abilerinin kırmayacağı için diyeceğim ki Lay Elisa abim gel bir oyun oynayalım diyeceğim. Ne oynayacağız abi? Abi diyecekler ikisi de. Ben de bir şeyler oynarım. Oynayalım. Mesela. Ne oynayalım abi? Sen söyle. Sen söyle. Söyle. Diyecek. Sonra ben de saklambaç oynayabilirim. Oynayabiliriz. Odadan en son çıkan videoda oynayabiliriz. Oynayabiliriz. Diyeceğim. Yani her şeyi yapacağım. Yapacağım. Yani her şeyi yapacağım arkadaşlar. Öyle bir her şey yapacağım. Yapacağım ki. Yapacağım ki. Ama öyle şeyler yapacağım ki. Ki arkadaşlar siz de lütfen beklemede kalın.
Siz de beklemede kalın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Öyle şeyler gelsin mi? Gelsin mi gelmesin mi? Videoları paylaşın. Yani herkes gelsin diyorsa abone, gene gelsin diyorsun abone. Her türlü gelsin diyorsun. Yani her türlü çıkacağım. Bye. Şıkı şıkı. Hadi bye arkadaşlar. Eğer Bungalov evine gidersem öyle bir şey gelecek.